Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde butonları tanıyacağız ve butonla ilgili bir örnek yapacağız. Araba sileceği projesini yapacağız. O halde başlayalım. Oluştur deyip Tinkercad'de bir proje oluşturuyoruz. Breadboard'u getirdim arkadaşlar. Arduino Uno'mu getirdim. Arkadaşlar butonlar elektrik ve elektronik devrelerde herhangi bir şeyi açıp kapatmaya yarayan bir çeşit anahtar gibi düşünebilirsiniz. Kapı zilleri, oyuncaklarda, çeşitli ışıklı projelerde ve benzeri projelerde kullanıyoruz. Biz bugünkü örneğimizde araba sileceği projesi yapacağız. Bunun yanında pull up ve pull down direncini görmüş olacağız arkadaşlar. Ben pull down direncini yapıp göstereceğim sizlere. Butonun bir bacağından arkadaşlar pull down yapacağım için artıya götürdüm ilk bacağından. Eğer pull up yapsaydım bunu eksiye götürecektim. Araya bir direnç koyuyorum arkadaşlar. Direncin değeri de 10K olması lazım. Evet, 10K'lık bir direncimi aldım. Ve direncin bitiminden arkadaşlar eksiye götürdüm. Arkadaşlar eksiden GND'ye, artıdan da Arduino'daki 5 volta bir kabloyla arkadaşlar götürdüm. Ve butonu herhangi bir dijital pile bağlıyorum arkadaşlar. Ben burada fark etmez. Görünürde olduğu için 5 nolu dijital pine götürmüş oldum arkadaşlar. Bir denemesini yapalım isterseniz arkadaşlar. Pull down örneğini seri monitörde bize göstersin. Arkadaşlar baktığımda seri monitörde sürekli olarak şunu yazdırsın. Neyi yazdırsın arkadaşlar? 5 nolu dijital pin okusun ve 5 nolu dijital pindeki değeri seri monitörde göstersin arkadaşlar. Bunu bir gösterelim. Bakıyorum hemen. Bakın şu an 0 değerini aldığını görüyoruz. Butona bastığında arkadaşlar bu değer 1 olmuş oluyor. Evet, güzel çalıştığını görmüş oldum. Projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben araba sileceği projesi için bir servo getireceğim.
Arkadaşlar servoda daha önceki derslerde görmüştük. Toprak, güç ve sinyal bacakları vardı. Toprak eksi, güç artı ve sinyalde herhangi bir dijital pile bağlamam gerekiyor. Jumper kablo yardımıyla. Evet, topraktan getiriyorum arkadaşlar. Ya da güçten getiriyorum. Kırmızı renkli hazır olduğu için. Artıya getirdim. Topraktan da eksiye getirdim. Ve rengini siyah yaptım. Sinyal bacağından da arkadaşlar herhangi bir dijital pine götürdüm. Bunda rengi yeşil olsun. Hemen kodlarıma geçiyorum arkadaşlar. Tasarımım bu kadardı. Kodlara geçiyorum. Kodlara baktığımızda şöyle düşünelim. Kontrol bloğundan eğer ise bloğunu kullanacağım arkadaşlar. Eğer ise, eğer butonun aldığı değer 1 ise servo motorumun sürekli olarak 0 ile 180 arasında hareket etmesini istiyorum ben. Eğer değilse 0 demektir. Eğer 0 ise da servo motorumun durmasını istiyorum. O halde getiriyorum arkadaşlar. Eşittir. Matematikteki eşittir ifadesini şuradan alıyorum arkadaşlar. Girişten 5 nolu dijital pini oku ve değeri 1'e eşitse arkadaşlar ne yapsın? 13 nolu pine bağladığım servoyu sürekli olarak hareket ettirsin. Arkadaşlar getiriyorum. Şurada bakın servo ile ilgili çıkıştan bir kod bloğu var. 13 nolu servo önce 0 olsun. Sonra araya bir bekleme süresi koyuyorum arkadaşlar. Çok kısa bir bekleme süresi olsun. Sonra bunu çoğaltarak arkadaşlar, kod bloğunu çoğaltaraktan 180 derece olmasını istiyorum. Yani 0 ile 180 derece arasında sürekli olarak dönsün. Hemen deniyorum arkadaşlar. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. İlk etapta 0 oluyor. Basılı tuttuğumda arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi servo motor hareket ediyor. Yani arabamın sileceği çalışmış oluyor. Bıraktığımda, yani 0 değerini aldığında ise arkadaşlar servo motorun durduğunu görmüş oldum. Evet, projemiz bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kullanımı çok gayet basittir. Projemizi hemen kaydediyoruz. Buton kullanımı ve silecek dedik. Projemizi kaydettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.